Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Ağustos Pazartesi. Soğukpınar Köyü Ekinciler mevkiinde fındık hasatındayız. Bugün arkadaşlar size bahçemde daha önce e, daha önce seleksiyona uğramış, e, dip sürgünü vermeyen, e, adaptasyon süresini başarıyla tamamlamış, uygunluk fonksiyonları gayet iyi olan, Ee, onun için e, iyi olduğu için bahçemde normalize ettiğim bir çeşit fındıktan söz edeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, ince, ince kabuklu, gayet gayet güzel ince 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 bir ince bir kabuğu var bu fındığın. Bu da içi, içi böyle. Yani ben bunun elli iki elli dört randıman geleceğini düşünüyorum. Şöyle size ağacında da göstermek istiyorum bu çeşidi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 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 bir çeşit, ee, çok bol da meyve veriyor. Bol bol da meyve veriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ağaç ağaç dibinden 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 yukarı bu şekilde meyve dolu. Zaten e, burada e, normal bir yerde değil bahçede. Onun için yukarıya çektim ben bunu. Sabitledim. Video çekmek için, sizlerle paylaşmak için bunu bu şekilde şey yaptım. Buraya sabitledim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görü, görüyorsunuz arkadaşlar potaklarını. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya buraya sabit sabitledim ağacı. Ağaç ağaç şu şekilde. Şu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu şenliğe bakın. Şu mey şu meyve bolluğuna bakın arkadaşlar. Ben bunu hava daldırma tekniğiyle çoğaltmıştım. Ee, yeni kurduğum bir bahçem vardı. Orada orada görmek görmek istiyordum ben bu çeşidi. Hatta ocak sistemiyle diktim ben bunu. Sonradan pişman oldum. Keşke dedim tek ağaç olarak dikseydim dedim. Dip, dip sürgünü vermiyor bu çeşit. Ama çok bol meyve veriyor. Her sene veriyor. Bu e, benim bu bahçem yaklaşık beş buçuk altı dönüm civarında. Bu köyde e, zamanında bir donma olayı olmuştu. Bütün e, köyde fındıklar donmuştu. Ama bu çeşit yine verime devam etti. Hatta ben bunu çerezlik olarak şey yapmıştım. Top, toplamıştım o, o zaman başka fındık olmadığı için. Bu bu bahçede tek tek bir ocak. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok bol çok bol meyvesi var. Şöyle ağacı da ağacı da göstereyim. Ağaç böyle kaşın üzerinde aşağıya doğru gitmiş. Burada seleksiyona uğramış. Onun için bunu normalize edilmiş etmişler arkadaşlar burada.
Mesela, mesela şöyle bir sürgünü var. Sürgünü var. iki yaşında bir sürgün. Bu e, iki yaşında olmasına rağmen hemen meyve verme eğiliminde. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Şu, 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 şu sürgünde bu. Şu sürgünde iki yaşındaki sürgününde. Yani sürgün diyorum çünkü bu e, aşağıdan aşağıdan gövdesinden gövdesinden veriyor veriyor arkadaşlar bu sürgünleri. Gö, gövdesinden ya da kesilen e, kesilen dalların dalların dibinde dibinden verdi bu sürgünü. Hatta ben bunu e, e, kalem alıp kalem yapıp köklendirmek istiyor istiyordum. Onun için bırak onun için bıraktım bu çıkan gövdeden çık gövdeden çıkan sürgünlerini. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. İlginiz, ilgisini çeken arkadaşlarım vardır. Varsa bunu tek ağaç olarak büyütmeyi planlıyorum ben. Böyle dip sürgünü vermiyor bizim çeşitler gibi. Çok sert gelen bir çeşit. Ee, çok sert gelen bir çeşit olduğu için ben bunu tek ağaç olarak buradan bir şekilde şu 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 kökle şu köklerden alabilirsem, e, şu kök şu köklerden ya da şu şu köklerden şöyle hatta keserek alabil, alabilirsem tek ağaç olarak ben bunu büyütmeyi planlıyorum. Bakın arkadaşlar iki iki yaşında olmasına rağmen hep meyvesi var bu sürgünlerin. Çünkü yıllık yıllık sürgün gibi dibinden gövdeden geldiği için e, böyle meyveler de veriyor. Mesela şöyle bir şöyle uzamış gitmiş. Çok sert gidiyor, sert büyüyor. Sert sürgün, sert sürgün veriyor. Böyle ağır, böyle kolları var. Zaten burada üç dal kaldı. üç tanesini de hava daldırmayla almıştım. Bakalım. Ee, öbür bahçemde de gayet güzel. Çok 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 güzel meyve veriyor. Çok da bol meyve veriyor. Tabii dibinden dibinden yukarı arkadaşlar bakın. Bakın bu çeşidi çoğaltmak istiyorum ben. Çoğaltmak lazım bunu. Bütün üretici arkadaşlarımıza da, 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 da tabii bilgi de almak istiyorum. Çok güzel bir çeşit bu. Nasıl bir çeşitse, nasıl olmuşsa bu. Bakın. Bakın arkadaşlar meyvesine. Çok çok güzel, çok güzel meyvelere. Onun için onun için bunu çoğaltacağım arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.